5, 4, 3, 2, 1.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Merve, Karmakarışık TV'ye hoş geldiniz. Bugün Minecraft'la birlikte karşınızdayım. Oyunu indirebildim arkadaşımın kardeşi sayesinde. Ona da buradan teşekkür ederim. Evet, bir arkadaşım da çok istiyordu Minecraft oyna, onu şey yap. Ya çocuk oyunu diyorlar ama benim için değil. Neyse. Şimdi yeni dünya yaratmak Allah'a mahsustur. Şey yapalım. Yeni dünya şey yapalım. İsmini verelim. Başlangıç diyelim. Büyük harflerle yazmıyorum çünkü klavye bozuk. Büyük harfle yazınca daha da şey yapmıyor. Küçük harfe dönüştüremiyorum. Ne yapıyorum? Daha fazla dünya seçeneği diyorum. Kod hemen yazayım buralara bir şeyler. Tamam diyelim. Hadi bakalım. Başlasın maceramız. Sanırım internet biraz hızlandı. O yüzden şey yapabilirim. Biraz daha uzun tutabilirim. Bir 10 dakikalık <laughs> yapabilirim yani. 10 dakikada fazla değil ama benim için normal iyi yani. Benim için gayet iyi. Evet. Dünya yükleniyor. Hadi yüklen dünya. Dünya yüklen dünya. Dünya hadi. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet, geri geldim. Oyunu açtım. O kadar uzun bekle şey. Biraz kasıyor olabilir. Bayağı kasıyor olabilir ya. Bayağı kasıyor ya. Oyun çok kasıyor. Oyun acayip kasıyor. Az bekleyeyim. Az bekleyelim, az daha bekleyelim. Bir kendine gelsin bir dünya. Ama az daha beklersem akşama yemekte ben varım. Akşama kadar beklersem ya beklersem akşama yemekte ben varım. Biraz başlayalım oyuna. Bu oyunu nasıl düzeltebilirim hiç bilmiyorum. Oyun çok kasıyor mu diyeyim, bir şey oluyor oyuna. Oyun kendinde değil. Neyse, oynadıkça belki düzelir. <clears throat> Evet. Akşam olunca o zaman göreceğim ben macerayı. Yani korkuyorum azıcık. Ev yapamazsam ağacın üstüne çıkarım. Sabah kadar da orada beklerim yani. Öyle yapmışlığım var benim. Evet. Evet. Daha da fazla şey yapamıyorum. Sanki biraz kendine geldi mi acaba? Evet, sanki kendine geldi biraz. Biraz ama. Ve dondu. Ah, tamam kendine. Hah! Oh be! Nereye bastım ben? Başarımını kazandın. Tamam. Bak ben ayarları yapmadım ki buradan nerede? ESC diyelim. Aynen tamam. Tamam, çözüyoruz. Çözüyoruz. Her şeyi çözüyoruz. Tamam. Oo.
Oyun biraz kendine gelse ben çok memnun kalırım. Envanteri nasıl açtım ben? Nereden açtım envanteri? Ben ayarları yapmadan oyuna girdim. Gerçekten çok akıllıyım. Gerçekten çok akıllıyım. Şu an halime ağlamam gerekiyor. Vallahi ağlamam gerekiyor ya. Of ya, ayarlarını bile yapmadan girdim oyuna. Direkt girdim oyuna. Envanteri nasıl açacağım, kapatacağım falan. Neyse onu da artık oyunda bulurum yani, değil mi? Tabii sonumuz gelmeden inşallah bulurum yani, ölmeden. Ya ben bunu bölüm bölüm yaparım arkadaş. Ben bunu bölüm bölüm yaparım. Tamam, biraz topladık. Her ağaçtan bir tutam toplayalım yani. Şu biraz oyun kasıyor. Onun için gerçekten özür dilerim. Ya inşallah oyun ilerledikçe şey yaparız. Şey olur. Belki düzelir diye düşünüyorum. F5'lesem ne olacak? Ha. Hepimize bak. Merhaba. <laughs> Neyse ya. Skin'i de yap. Nereye bastım ben? ESC'ye bas şimdi. D'ye bas. W'ye bas. Buna bas. Bir yere bastım ama hayırlısı, dur bakayım. Ya eğer beni bilen, ya ben bu oyunu nasıl düzeltebilirim? Bunun kasma şeyini nasıl düzeltebilirim? Bana bir şey önerin ya. Oyuna bakar mısın ya? Acayip kasıyor. Az beklesem. Az bekleyelim. Ya bir tane daha oyun yükledim ben. Ben yüklemedim. Arkadaşımın kardeşi yükledi. Çok teşekkür ediyorum ona buradan. Euro Truck Simulator. Tır oyunu kısacası. Bak ya. Oyna dön. Oyna dön. Heh. Geldim, geri geldim. Oyun kendine gelmesi lazım. Oyunun kendine gelmesi şart. Farz, şart, farz. Akşam olursa ben ne yapacağım? Gerçekten çok merak ediyorum. Oyun çok fena. Kaç dakika olmuş? Bari ona bak. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Ya gerçi internette şu an bir sorun yok ama oyunda bir sorun var. Oyundaki ben kasıntıyı nasıl çözebilirim? Beni izleyen bir Allah'ın kulu varsa inşallah vardır. Böyle bu oyun şeyinde uzmanlaşmış biri varsa Allah aşkına yardım etsin. Ben bunu nasıl düzeltebilirim? Setup'tan kurduk oyunu. CD'yi taktık bilgisayara. Setup'unu kurduk, öyle açabildik. Orijin yani öyle yani. Allah'ım ya, resmen ana bacı kasıyor ya. Bu ne ya? Allah'ım tövbe yarabbi ya.
Bak Allah ya Rabbim ya Resulallah. Oyunu düzeltmek bak. Oyun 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 değil oyun yok yok. Bura ne? Of Allah'ım ya Rabbim. Akşam mı oluyor şimdi? Akşam oluyor. Ve ben 14 tane odunla kasıla kasıla bir yerlere gezmeye çalışıyorum. 14 tane odunla. Hiçbir halt yapamıyorum. Çünkü ben acemiyim, beceriksizim. Daha yeni başladım. Lütfen şey yapın. Acizliğim yok yok. Ben bu videoyu burada bitireyim. Bir tane daha oyun var. Tır oyunu, Euro Truck. Bak şimdi ya. Vallahi oyunda trollüyor. Bilgisayarda trollüyor. Hep ben alıyorum. Bana olan oluyor. Bir tane Euro Truck Simulator. Yani tır simülatörü diye bir oyun var. Simülatörü. İşte öyle bir oyun var. Onu o kasmıyor mesela. Onu çekebilirim. Onu güzel bir çekebilirim böyle. Yallah şoför, yallah. Neyse. Bu oyundaki kasılmayı bana düzeltebilen bir Allah'ın kulu varsa beni izleyen bana yardım edebilir mi? Yorumlara yazabilir mi? Kim izliyorsa artık. Kim izliyorsa yani. Bana bir el atın, yardım edin şu oyuna, bir yapın. Canlandırmamız lazım bu. Ölmüş, vefat olmuş bu oyun. Vefat, vefat. Vefat. Böyle bir şey görmedim arkadaş. Of of. Neyse ya. Bir beceriksiz oyunun daha sonuna geliyorum. Görüşmek üzere.